Raymond Carver, Katedral. Seslendiren Mehmetcan Şirinmermer. O kör adam, karımın eski arkadaşı, gece yatıya kalmak üzere bize gelecekti. Karısı ölmüş, o da ölen karısının Connecticut'taki akrabalarını ziyarete gelmişti. Karımı akrabalarının evinden aradı. Sözleştiler. Adam trenle gelecek, beş saatlik yolculuktan sonra karım onu istasyonda karşılayacaktı. Karım on yıl önce Seattle'da bir yaz onun yanında çalışmış ve o zamandan bu yana onu hiç görmemişti ama ilişkisini onunla kesmemişti. Seslerini banda kaydedip bantları birbirlerine postalamışlardı. Doğrusu onu dört gözle beklemiyordum. Zaten tanımıyordum da. Bir de kör olması beni rahatsız ediyordu. Körlük üstüne bildiklerimi filmlerden öğrenmişimdir. Filmlerde körler hep yavaş hareket ederdi ve hiç gülmezlerdi. Bazen de kendilerine rehberlik eden köpeklerle gezerlerdi. Kısacası evime kör bir adamın gelmesini sabırsızlıkla beklediğim söylenemezdi. O yaz Seattle'dayken karım iş arıyormuş, parası yokmuş. Yaz sonunda evleneceği adam subay okulundaymış. Onun da hiç parası yokmuş ama karım ona aşıkmış, o da karıma aşıkmış. Karım gazetede bir ilan görmüş. Gözleri görmeyen birine okuma yapacak bir kişi aranıyor diye bir yazı. Bir de telefon numarası. Karım telefon etmiş, görüşmeye gitmiş ve hemen işe alınmış. Bütün yaz o kör adamın yanında çalışmış. Ona bir şeyler okuyormuş. İncelemeler, raporlar, o türden şeyler işte. İlçe Sosyal Hizmetler Dairesi'ndeki küçük yazıhanesini düzenlemesine de yardım ediyormuş. Kör adamla oldukça iyi dost olmuşlar. Peki ben bunları nereden mi biliyorum? Bunları bana karım anlattı. Başka bir şey daha anlattı. Yazıhanedeki son gününde kör adam ona yüzüne dokunup dokunamayacağını sormuş. Karım da kabul etmiş. Bana anlattığına göre kör adam yüzünün her yerine dokunmuş. Burnuna ve hatta boynuna. Karım bunu hiç unutmamış. Bununla ilgili bir şiir yazmayı bile denemiş. Zaten hep şiir yazmaya çabalamıştır. Her yıl bir ya da iki şiir yazmıştır. Genellikle de başına önemli bir şey geldiği zaman. Onunla çıkmaya başladığımız ilk günlerde o şiiri bana göstermişti. Şiirde onun parmaklarını, parmaklarının yüzünde nasıl dolaştığını anımsıyordu. Kör adam dudaklarına dokunduğu sırada neler hissettiğini, aklından neler geçtiğini yazmıştı. Anımsıyorum da o şiiri pek beğenmemiştim. Tabii bunu ona söylemedim. Belki de şiirden anlamıyorumdur. İtiraf edeyim, bir şey okuyacak olduğumda elime atacağım ilk şey şiir olmaz. Neyse, karımı ilk koklayan kişi olan o adam, hani şu subay olacak olan, onun çocukluk aşkıymış. Tamam o zaman. Demek istediğim şey şu. Yazın sonunda karım kör adamın elleriyle yüzünün her yerine dokunmasına izin vermiş, ona veda etmiş ve gidip şu anda bir muvazzaf subay olan çocukluk bilmem nesiyle evlenmiş ve Seattle'dan taşınmış. Ama onlar görüşmeye devam etmiş. Karımla kör adam görüşmeye devam etmiş yani.
İlk ilişkiye geçense karım olmuş, bir yıl sonra falan geçmişler. Bir gece onu Alabama'daki bir hava üssünden aramış, konuşmak istemiş ve konuşmuşlar. Karımdan bir teyp bandı göndermesini, ona hayatından söz etmesini istemiş. Eşim de öyle yapmış. Bandı göndermiş. Bantta kör adama kocasını ve hava üssündeki hayatını anlatmış. Ona kocasını sevdiğini ama yaşadıkları yerden ve kocasının askeri sanayi alanındaki çalışmasından hoşlanmadığını söylemiş. Bir şiir yazdığını, şiirinde ondan da bahsettiğini söylemiş. Başka bir şiir daha yazmakta olduğunu, o şiirde de hava kuvvetlerinde görevli bir subayın karısı olmanın nasıl bir şey olduğunu anlattığını söylemiş. Şiir daha bitmemişmiş, hala yazılma aşamasındaymış. Kör adam bir teyp bandı hazırlamış, karıma göndermiş. Karım da bir bant hazırlayıp ona göndermiş. Bu böyle yıllar boyu sürüp gitmiş. Karımın subay kocası sürekli bir üstten ötekine gönderiliyormuş. Moody Hava Kuvvetleri üssünden, McGuire'dan, McConnell'dan ve en sonunda da Sacramento yakınlarındaki Travis'ten bantlar göndermiş karım. Travis'teyken bir gece kendini çok yalnız hissetmiş. Oradan oraya taşınmakla geçen hayatının tanıdığı insanlarla ilişkisini kopardığını, bu yüzden dostlarını kaybettiğini duygusuna kapılmış. Bu şekilde daha fazla yürütemeyeceğini düşünmüş, gidip ecza dolabında hap, kapsül ne varsa bir şişe cinle beraber hepsini içmiş. Sonra da banyoya girmiş ve kendinden geçmiş. Ama öleceği yerde midesi bulanmış ve kusmuş. Subay kocasıysa adı önemli değil, zaten onun çocukluk aşkı, daha fazlasına gerek yok, bir yerden eve gelmiş, onu bulmuş ve ambulans çağırmış. Zamanla karım bütün her şeyi anlatıp banda kaydetmiş ve kör adama yollamış. Yıllar boyunca olup biten her şeyi banda almış ve hemen kör adama göndermiş. Bana kalırsa her yıl bir şiir yazmanın yanı sıra böyle bant hazırlayıp yollamak onun başlıca eğlencesiydi. Bandın birinde kör adama bir süre için subay kocasından ayrı yaşamak istediğini söylemiş, başka birinde de boşandıklarını söylemiş. Sonra biz arkadaşlık etmeye başladık. Tabii karım da bunu kör adama anlatmış. Ona her şeyi anlatmış ya da bana öyle geldi. Bir keresinde kör adamın en son yolladığı bandı dinlemek isteyip istemediğimi sormuştu bana. Bir yıl önceydi sanırım. Bantta benden de söz etmiş. Öyle söyledi. O zaman olur dinlerim dedim ben de. İçkilerimizi getirdim. Oturma odasına geçip iyice yerleştik bandı dinlemek için. Önce karım bandı teybe koydu, ses ayarlarını yaptı, sonra da düğmeye bastı. Teypten tiz bir ses geldi. Ondan sonra da biri yüksek sesle konuşmaya başladı.
Karım sesini kıstı. Birkaç dakikalık zararsız bir gevezelikten sonra adımın geçtiğini duydum. Bu hiç tanımadığım yabancı adam benim de adımı anıyordu. Ondan sonra da onunla ilgili bütün söylediklerinden şunu çıkarabildim. Ama tam o sırada bir şey oldu. Kapı mı çalındı ne? Bant dinleme işimiz yarıda kaldı. Bir daha da o konuyu açmadık zaten. Belki de iyi oldu böylesi. Ben duymak istediğimi zaten duymuştum. İşte o kör adam şimdi benim evime gece kalmaya geliyordu. Onu belki bowling oynamaya götürebilirim dedim karıma. Karım o sırada mutfak musluğunun yanında patatesleri şekilli kesmekle uğraşıyordu. Elindeki bıçağı bıraktı ve bana döndü. Beni seviyorsan eğer, dedi. Bana bu konuda yardımcı olursun. Eğer beni sevmiyorsan o zaman işler başka. Ama buraya gelecek olan senin arkadaşın olsa, herhangi bir arkadaşın, kim olursa olsun ben onu rahat ettirmeye çalışırdım. Kurulama bezine ellerini sildi. Benim hiç kör arkadaşım yok ki, dedim. Senin hiç arkadaşın yok, dedi. Nokta. Üstelik Allah aşkına karısı daha yeni ölmüş. Anlamıyor musun? Adam karısını kaybetmiş diyorum. Karşılık vermedim. Bana biraz kör adamın karısından söz etmişti. Adı Beulah'mış. Beulah. Bu zenci adı. Karısı zenci miydi diye sordum. Çıldırdın mı sen, dedi karım. İçki mi içtin yoksa? Eline bir patates aldı. Patatesin yere düştüğünü, sonra da fırının altına yuvarlandığını gördüm. Neyin var senin, dedi. Sarhoş filan mısın? Sadece soruyorum, dedim. O an ben pek merak etmesem de karım bana her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatmaya başladı. Kendime bir içki hazırladım. Onu dinlemek için mutfak masasına oturdum. Hikayenin geri kalan bölümü de böylece tamamlanacaktı. Karımın kör adamın yanından ayrıldığı yaz Beulah onun yerine işe başlamış. Oldukça kısa bir süre sonra da Beulah'la kör adam kilisede evlenmiş. Düğünde pek kimse yokmuş. Böyle bir düğüne kim gitmeyi ister ki? Yalnızca ikisi, kilisenin papası ve papazın karısı varmış. Ama yine de tam bir kilise düğünü olmuş. Beulah'ın tam istediği gibi oldu demiş adam. Ama herhalde kanser Beulah'ın lenf bezlerine daha o zamanlarda yerleşmişmiş. Sekiz yıl boyunca etle tırnak gibi olduktan sonra, etle tırnak gibi karımın deyimi, hastalığın ilerlemesiyle beraber Beulah'ın sağlığı birden kötüleşmiş. Beulah, Seattle'da bir hastane odasında hayatını kaybetmiş. Kör adam yatağının başucunda elini tutarken evlenmişler, beraber yaşamışlar, beraber çalışmışlar, beraber uyumuşlar, herhalde sevişmişlerdir de ve sonra kör adam onun son yolculuğuna uğurlamak zorunda kalmış. Bütün bunlar olup biterken o lanet olası karısının neye benzediğini bile görememişti. Doğrusu buna aklım ermiyordu. Karımın anlattıklarından sonra bir an için adama acıdım. Sonra da karısının ne kadar acı bir hayat yaşamış olabileceği aklıma geldi. Düşünsenize, kadıncağız kendini hiçbir zaman sevgilisinin gördüğü gözle göremiyor. Günler, aylar gelip geçiyor ama bir kez olsun sevgilisinden en ufak bir iltifat bile duymuyor.
Kocasının yüzündeki ifadeden ne üzüntüsünü ne de daha olumlu bir duyguyu hiçbir zaman okuyamayacağını biliyor. Makyaj yapıyor mu, yapmıyor mu? Kocası için bunun ne önemi olabilir ki? İster tek gözüne yeşil far sürer, ister burnuna bir halka takar, isterse sarı bir şalvar pantolon, altına da mor ayakkabı giyer. Sonra da öbür dünyaya göçüp gidiyor. Kör adamın eli elinde, kör gözleri yaşlı, gözümde canlandırıyorum da ölüm döşeğinde belki aklından geçen son şey, karısının onun neye benzediğini bile bilmediği ve kendisinin de son sürat mezarı boylayacağıydı. Robert'a bütün bıraktığı azıcık bir sigorta parasıyla yirmi peso tutarında madeni Meksika parasının yarısıymış. Öteki yarısı onunla beraber tabuta konmuş. Kısacası durum içler acısı. Evet arkadaşlar, kitabımızın birinci bölümü, birinci video bölümü sona erdi. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.